MasterChef'te bakın ceketi giyen 5. isim kim oldu? Tüm zorluklara rağmen, bir sürü ikinciliğe rağmen işte bu sefer başardı. Bakın ceketi giyerek 5. olan ve son 6'ya kalan 5. isim kim? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te ceketi giymek için olan biletleri iyice azaldı. Artık sadece son iki. Bugün yani cuma günü bir kişi daha giyecek. Cumartesi günü yapılacak düello ile bir kişi daha ceketi giyecek. Ve son olan yarışmacı ise elenerek evine dönecek. Durum böyle olduğu için yarışmacılar artık iyice tedirgin olmuş durumda. Çünkü haftaya kendilerine özgüvenleri çok yüksek başlamışlardı. Fakat artık ceket için bilet sayısı sadece 2'ye düştü. Durum böyle olunca hepsi gerçekten çok tedirgin. Ve maalesef ki bu yüzden yapmamaları gereken çok basit hataları yaptılar. Bugün yarışmacılar gerçekten çok zorlandı. Gerek şeflerin yaratıcılık için verdiği ürünler, gerek ise gelen konuk şefin ve yapmış olduğu tabak gerçekten çok zorluydu. Ve yarışmacılar bir maraton koşmuş kadar yoruldular. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te ceketi giyen 5. kişi, yani son 6'ya kalan 5. kişi bana kalırsa kesinlikle Eda olacak. Çünkü verilen tatlı yemeği ve konuk gelen şefin yapmış olduğu tatlıya yakın olan yemeği en iyi yapabilecek yarışmacıların başında Eda'nın geleceğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu düşünceme katılıyor musun? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.